Kulu Rabbinden uzaklaştırarak kötülükleri işlemeye tahrik eden en sufli durumdaki isyankar nefstir. Emmare çok emredici demek. Bu sıfatı haiz olan nefsin yegane maksadı, heva ve heveslerini ölçüsüzce tatminden ibarettir. Şehvetin esiri, şeytanın avanesi olmuş. Keyfine, zevkine, günaha düşkün olan nefs. Nefsin düşkünlükleri ve aşırı istekleri demek olan şehvetlere karşı herhangi bir mücadele göstermemek, onun arzularına tabi olarak şeytanın yoluna uyup gitmek de nefsi emmare seviyesinde bulunan kimselerin ahvali cümlesindendir. Aslında nefsi emmare sahibine karşı şeytandan bile tehlikeli olabilmektedir. Nitekim bu hususu İbni Ataullah el-İskenderi şöyle izah eder. Sen asıl nefsinden kork. O nefs ki senin aleyhine çalışır. Üstelik ölünceye kadar da sahibinden hiç ayrılmaz. Oysa şeytan bile hiç olmazsa Ramazan ayında insandan ayrılır. Çünkü Ramazan'da şeytanlara kelepçe vurulur. Fakat buna rağmen Ramazan ayında da devam eden cinayet, hırsızlık ve ahlaksızlık vakaları şeytanın kandırmasından değil, nefsin azdırmasından ileri gelmektedir. Cenab-ı Hakk'ın muhakkak ki nefs kötülüğü şiddetle emreder. Yusuf Suresi 53. ayeti kerimesindeki beyanı bu mertebedeki nefse dairdir. Diğer taraftan insanın manevi alemdeki mevki itibariyle nefsi emmare, hayvanat içerisindeki zehirli yılana teşbih edile gelmiş. Şüphesiz ki böyle bir teşbihle nefsin tehlikelerine ve feci afetlerine dikkat çekmek murad edilmiş. Nitekim şair Nevizade Atayi bu hakikati şöyle dile getirir. Döndü ahlakı zemime mare, şah-ı maranı anın emmare. Her kötü ahlak bir yılana benzedi. Bu yılanların şahı da nefsi emmare oldu.
Bu yüzden aklı selim sahibi her mümin nefsi emmare ile daimi bir cihat halindedir. Bu cihatta akıl ve irade kılıcını gaflet kınına sokmaktan daha büyük bir ziyan düşünülemez. Zira nefs, pek çok ulviliklere mazhar olan nice kimselerin bir anlık gafletlerinden istifadeyle ebedi hüsran ve bedbahtlığa amil olmuştur. Ancak Allah'ın yardım edip koruduğu ihlaslı kullar bundan müstesnadır. Nitekim Mısır Azizi'nin hanımı Züleyha ile Hazreti Yusuf aleyhisselam arasında geçen şu hadise pek ibretlidir. Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği üzere Yusuf aleyhisselam büyüyüp gelişmiş, güzelliğiyle gösterişli bir genç olmuştu. Onun bu hali yaşadığı evin hanımı olan Züleyha'yı değişik düşüncelere sevk etmişti. Cenab-ı Hak ayeti kerimelerde bu hadiseyi şöyle bildirir. Kadın onun nefsinden murad almak istedi. Kapıları sımsıkı kapattı ve sana söylüyorum, haydi beri gel dedi. O ise haşa, Allah'a sığınırım. Zira kocanız benim veli nimetimdir. O bana güzel davrandı. Bana güzel bir mevki verdi. Gerçek şudur ki zalimler asla felah bulmaz dedi. Andolsun ki kadın onu elde etmeye iyice niyetlenmişti. Eğer Rabbinin işaret ve ikazını görmeseydi, o da kadına meyletmiş olacaktı. İşte böylece biz kötülük ve fuhşu ondan uzaklaştırmak için bürhanımızı gösterdik. Şüphesiz o, ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Yusuf Suresi 22-24. Ayet. Yusuf aleyhisselam Allah-u Teala'nın lütfu keremiyle manevi yardımlara nail olmuş ve böylece nefsi emmareyi temsil mevkiindeki Züleyha'ya meyletmekten kurtulmuştu. Biz aciz kullar da Cenab-ı Hakk'a takvayla yönelerek kendimizi nefsimizin şerrinden ve tehlikeli hallerinden uzak bulundurmak mecburiyetindeyiz. Yüce Rabbimizin akıbeti feci olan bir takım fiillerin daha evveliyatına ait safhalarından bile kendimizi korumamızı emretmiş bulunması bu hikmete binaendir. Mesela bir erkeğin helal olmayan bir kadına şehvetle bakması, zinaya kapı aralayacağından men edilmiştir. Diğer bütün mezmum fiiller içinde durum aynıdır.
Hakikaten bu vaka büyük ibretlerle doludur. Zira ebedi kurtuluşa bir bedel hükmündeki dünyevi imtihanları zor ve şiddetli kılan pek çok unsur burada adeta üst üste çakışmıştı. Şöyle ki, Yusuf aleyhisselam güzelliği dillere destan olacak kadar alaka çekici, melek gibi bir gençti. Güzelliği karşısında kadınlar parmaklarını doğradıkları halde hayranlıklarından bunu hissetmemişlerdi. Şayet Yusuf aleyhisselam çirkin ve şehevi duyguları körelmiş bir ihtiyar olsaydı, ne bu imtihan bu kadar zor, ne de bu hadise bu kadar irşad edici olabilirdi. Buna mukabil Züleyha da nefislerin en çok zebunu olduğu üç vasfın, yani servet, şöhret ve şehvetin şahikasında bulunuyordu. Şayet Züleyha da yaşlı ve çirkin bir kadın olsaydı, yine Hazreti Yusuf'un imtihanı bu derece zor olmaz ve bu hadise bu kadar müessir bir misal teşkil etmezdi. Halbuki o da gençti, cemal sahibiydi ve pek çok kimseyi kendisine ram edebilecek bir cazibeler meşheri halindeydi. Üstelik odanın kapısı da sımsıkı kilitlenmişti. Böylece gizlilik ve tenhalığın günahları daha da kamçılayan hengamında Hazreti Yusuf'a şiddetli bir arzuyla "Heytelek", yani gelsene bana diye seslenerek çirkin bir fiile teşebbüs etmişti. Mukavemet göstermekte nice iradeleri eritebilecek böyle bir manzara karşısında Yusuf aleyhisselamın bile hayli güç bir vaziyette kaldığını Yüce Rabbimiz, şayet bürhanımız, delil ve yardımımız yetişmeseydi o da meylediyordu beyanıyla ifade buyurmaktadır. İşte Yusuf aleyhisselam önüne serilen bunca dehşetli cazibelerin aldatmalarına kanmamak için maazallah diyerek yegane çarenin yüksek bir takvayla Allah'a sığınmak olduğunu ortaya koymuştu. Bu da ilahi yardımın tahakkuk safhasına girmesi için takvanın bir zaruret olduğunu göstermektedir. Yani nefsi emmarenin şiddetli arzularına direnebilmek ancak takva duygularının kuvvetlenmesi sayesinde mümkün olabilmektedir.
Hakikaten bir erkeğin hayatı boyunca karşılaşabileceği imtihanların en ağırlarından biri gençlik, güzellik, servet gibi her türlü cazibe unsuruna sahip bir kadından, üstelik tenhalıkta gelen davet ve iltifata hayır diyebilmektir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyametin o çetin gününde Allahu Teala'nın 7 sınıf insanı arşın gölgesi altında barındıracağını bildirdikten sonra bu sınıflardan birinin güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğini ben Allah'tan korkarım diyerek reddeden genç olduğunu ifade buyurmuşlardır. Zira insanın en büyük zaaflarından biri iltifata mağlup olarak kendini muhafaza etme gücünü kaybetmesidir. Lakin Hazreti Yusuf'ta bu olmadı. Zira takvası ve terbiye edilmiş nefsinin kamile makamında olması sebebiyle ilahi siyanet onu korudu. Nefsi emmarenin desiseleri karşısında onu güçlü kıldı. İbrete şayan diğer bir husus da şudur. Züleyha arzusuna tabi olmadığı takdirde Hazreti Yusuf'u zindan ile tehdit etmişti. Halbuki Yusuf aleyhisselamın arınmış nefsi ona takvayı ilham etmekte olduğu için o, "Ey Rabbim! Zindan onların beni davet ettiği şeyden daha sevimlidir" demişti. Ayrıca onun Cenab-ı Hakk'a ilticasında, "Eğer onların hilesini benden uzaklaştırmazsan, ben onlara meyleden cahillerden olurum" diyerek içine düştüğü vaziyetten kurtuluşun tek çaresi olan zindanı tercih etmesi büyük bir takva nişanesiydi. Bu da gösteriyor ki insanı günahlara sürükleyen bütün dünyevi cazibelerin "Hey telek, gelsene bana" davetlerine mukavemet edebilecek gayede güç, o anda kalbin maazallah diyerek sonsuz kudret sahibi olan Allah'a sığınabilmesidir. Kur'an-ı Kerim'de nefsi emmarenin afetlerinden korunmaya en güçlü silahın takva olduğu bildirilmektedir. Yine yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de nefsin hakikatini gösteren bir vaka da şöyledir.
Musa aleyhisselama Tur-i Sina'da peygamberliği tebliğ edildi ve müteakiben asanı at denildi. Musa attığı asayı yılan gibi deprenir görünce dönüp arkasına bakmadan kaçtı. Bunun üzerine ey Musa, beri gel, korkma. Çünkü sen emniyette olanlardansın diye nida olundu. El-Kasas Suresi 31. Ayet.